Onlara.
Yazık onlara, yazık.
Ben senin için söyleyeceğim onu.
Nereye gidiyorsun? Karankuş nereye? <laughs> Neden geldin buraya? Hı?
Çünkü burada topu süreceğim.
Burada mı süreceksin? Hadi sür bakalım.
Robot uyudu mu?
Evet, robot uyudu. Hadi bana at, ben sana atayım.
Anne ben süreceğim.
Süreceksin mi? Çoraplarını giydirsem mi acaba?
Evet anne.
<laughs> Otur bakalım. Bekle.
Ben sana atacağım. Ben de sana atacağım.
Hadi söyle ama kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Abone olmayı unutmayın.
Yok anne.
Neden? Ama söylemiyorsun sen. Evet anne, güneş var ama biliyorsun ki ben yine evimin yönünden dolayı güneşi göremiyorum. <laughs>
Ben de elleri gövde yapacağım.
Ama güneş çok güzelmiş. Hülya öyle söyledi.
Ben de sana atacağım. Bana da atacaksın.
Selam, hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Kanalımıza hoş geldiniz. Hı, sür bakalım. Evet, senin adın neydi? Hemen yapıyorum kalp, bir dakika. Şöyle karanı da alalım kalbin içine. Dur anneciğim.
Atacağım.
Evet, kalbimizi de yaptık. Aa, bak bana vurdu. <laughs> Seni gidi yaramaz. Koş. Nereye gittin yine? <laughs> Ne yapıyorsun? Rica ederim. Şimdi yakalarım seni.
Anne, devam edeceğim. Sen kalp yap.
Tamam, at. Ben kalp yapayım, sen topu atacaksın. Evet, bu da yeni çıktı arkadaşlar. Al bakalım. <laughs> Karan baya baya uçuruyorsun topu.
Gol!
Bitirmemişsin portakal suyunu.
Anne, İstemiyorum portakal suyu.
Efendim? Kurabiyeni de bitirmemişsin. Tamam, hadi yürü bakalım.
Anne, sen daha geriye git.
Efendim? Daha mı geriye gideyim? Tamam, gidiyorum.
Anne,
Kalp mi yapayım? Yapmayayım, at hadi.
Yap anne.
Hadi anneciğim, hem telefonu tutup hem kalp yapamıyorum. Evet. Gol. Geri gitti, koş. <laughs>
İşte anne.
Çok iyiydi. Aferin sana. Hadi tekrar. Gol atamadın ama haberin olsun. Gol! Atamadın, atamadın. <laughs> Ama elinle tuttun sen. Hile yapıyorsun. Teşekkür ederiz kalp atanlar için.
İşte anne.
Hadi at bakalım. Geliyor, geliyor, geliyor. Attım. Koş, koş, koş. Karan, büyük topla oynayalım. Büyük sarı topun nerede? Ama o benim ayağıma çok küçük. Sarı topun buradaymış. Evet, bu buraya sıkışmış. <laughs>
Anne sen onu oyna.
Veya mavi futbol topun da olabilir. İstemiyor musun?
İstemiyorum.
Tamam, ben bununla oynayacağım. Oo, bu çok daha güzel. Buna vurma, uçar. <laughs> Teşekkür ederiz. Hadi anneye gol at bakalım.
Yok anne.
Bak. Karan nerede? Karan burada. Hadi at, tamam. Top geride kaldı. <laughs> Nereye gittin? Hadi gel.